Evinizdeki elyaf yorganınızı temiz ve taze tutmak için düzenli olarak yıkamanız önemlidir. Ancak, elyaf yorganların doğru bir şekilde yıkanması ve kurutulması gerekmektedir. Bu makalede, elyaf yorganınızı çamaşır makinesinde yıkama ve elde yıkama seçeneklerini öğreneceksiniz. Elyaf yorganınızı çamaşır makinesinde yıkamayı düşünüyorsanız, önemli bir noktayı unutmayın. Yorganınızın çamaşır makinesinde yıkanıp yıkanamayacağını kontrol etmek için etiketindeki talimatları okuyun. Bazı elyaf yorganlar sadece elde yıkanması için uygundur. Eğer yorganınızın çamaşır makinesinde yıkanmasına izin veriliyorsa, aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle, yorganınızın ağır yıkama programında yıkanması gerektiğinden emin olun. Elyaf yorganınızı çamaşır makinesine yerleştirin ve yıkama sıcaklığını orta seviyede ayarlayın. Dikkatlice seçilen bir deterjan kullanarak yorganınızı yıkayın. Ayrıca, yorganınızın etiketinde belirtilen özel yıkama talimatları varsa, bunları da izlemeyi unutmayın. Çamaşır makinesinde yıkama tamamlandıktan sonra, elyaf yorganınızı kurutmak için hava geçirgenliği yüksek bir alanda veya hafif bir rüzgar altında asın. Güneş altında doğrudan kurutmaktan kaçının, çünkü bu yorganınızın renklerinin solmasına neden olabilir. Yorganınız tamamen kuruduktan sonra tekrar yatağınıza yerleştirebilirsiniz. Eğer elde yıkama seçeneğini tercih ediyorsanız, büyük bir leğen veya küvette yorganınızı yıkayabilirsiniz. Yorganınızı ılık su ve uygun bir deterjan ile doldurun. Soğuk veya sıcak su kullanmaktan kaçının, çünkü bu yorganınıza zarar verebilir. Yorganınızı nazikçe ovun ve ardından durulayın. Yorganınızı duruladıktan sonra, fazla suyu nazikçe sıkın ancak sıkıştırmayın. Yorganınızı kurutmak için düz bir zemin veya asılabilir bir askı kullanabilirsiniz. Yorganınızı tamamen kuruduktan sonra, yatağınıza geri yerleştirin ve rahat bir uyku için temiz ve ferah bir yorganın tadını çıkarın. Elyaf yorgan yıkamanın önemi. Elyaf yorganlar, insanların rahat bir uyku deneyimi yaşamasını sağlayan önemli bir yatak malzemesidir. Uyku süresince vücuttan salgılanan ter veya yorganda birikebilir ve zamanla kötü koku ve bakteri oluşumuna neden olabilir. Bu nedenle, düzenli olarak elyaf yorgan yıkamak hijyenik bir uyku ortamı sağlamak açısından son derece önemlidir. Elyaf yorganların düzenli olarak yıkanması, yatak malzemesinin temiz ve taze kalmasını sağlar. Ayrıca, yorganınızın temiz kalması alerjik reaksiyonlara neden olan toz akarlarına karşı da koruma sağlar. Elyaf yorganların düzenli yıkanması, özellikle mevsim geçişlerinde yapıldığında, daha sağlıklı bir uyku deneyimi sunar. Elyaf yorganları düzgün bir şekilde yıkamak, malzemenin ömrünü uzatır ve yorganınızın ilk günkü tazeliğini korur. Yıkanmamış yorganlardaki biriken ter veya zamanla yorganın ağırlaşmasına ve sıkışmasına neden olabilir. Bu da yorganın orijinal şeklini ve hacmini kaybetmesine sebep olur. Elyaf yorganlar, düzenli olarak yıkandığında, taze ve temiz kalır, alerjik reaksiyonlara karşı koruma sağlar, ömrünü uzatır, uyku kalitesini artırır. Dolayısıyla, elyaf yorganınızı düzenli olarak yıkamak, sağlıklı ve hijyenik bir uyku ortamı sağlamak için önemli bir adımdır. Bu sayede yorganınızın temiz ve taze kalmasını sağlayabilir ve daha uzun süre kullanabilirsiniz. Elyaf yorganınızı neden evde yıkamalısınız? Elyaf yorganınızı evde yıkamak, sağlık ve hijyen açısından önemlidir. Temiz bir uyku ortamı sağlamak için yorganınızı düzenli olarak temiz tutmanız gerekmektedir. Yatak takımlarınız sürekli olarak ter, cilt hücreleri ve diğer vücut salgılarıyla temas halindedir. Bu da bakteri ve mikropların üremesine neden olabilir. Elyaf yorganınızın düzenli olarak yıkanması, bu bakteri ve mikropların temizlenmesini sağlar ve koku oluşumunu engeller. Ayrıca, yıkama işlemi yorganınızdaki toz akarlarını da yok ederek, alerjik reaksiyonların oluşmasını da önler. Elyaf yorganlar, genellikle makine yıkanabilir özelliklidir. Ancak, yıkama talimatlarına dikkat etmek önemlidir. Yanlış yıkama yöntemi, yorganın deformasyonuna ve ömrünün kısalmasına neden olabilir. Elyaf yorganınızı elde yıkamak da bir seçenek olabilir. Ancak bu daha zaman alıcı bir işlemdir. Elyaf yorganınızı düzenli olarak evde yıkayarak, yatağınızın temizliğini ve hijyenini sağlayabilirsiniz. Bu, uyku kalitenizi artırmanıza ve sağlıklı bir uyku ortamı yaratmanıza yardımcı olacaktır. Elyaf yorgan nasıl temiz tutulur? Elyaf yorganınızı temiz ve sağlıklı tutmak için belirli önlemler almanız önemlidir. İşte elyaf yorganınızın temizliğini ve bakımını sağlamak için bazı ipuçları. Öneri açıklama: düzenli havalandırma. Elyaf yorganınızı her hafta düzenli olarak havalandırarak taze bir hava almasını sağlayın. Bunun için balkon veya bahçe gibi açık alanları tercih edebilirsiniz. Kaplanacak tutucular kullanma. Elyaf yorganınızı kullanmadığınız zamanlarda özel olarak tasarlanmış kaplanacak tutucular kullanabilirsiniz. Bu tutucular, yorganınızın tozlanmasını ve kir tutmasını engeller. Leke koruma. Yatağınızın üzerine yorganınızın altına bir leke koruma kılıfı yerleştirebilirsiniz. Bu kılıf, yorganınızın lekelere karşı korunmasını sağlar ve temizlik sürecini kolaylaştırır. Profesyonel temizlik. Elyaf yorganınızı uzun süre temiz tutmak için profesyonel temizlik hizmetinden yararlanabilirsiniz. Uzmanlar, yorganınızı derinlemesine temizler ve yeniler gibi taze kokmasını sağlar. Elyaf yorganınızın düzenli olarak temizlenmesi ve bakımı, sağlıklı bir uyku ortamı sağlamak ve yorganınızın ömrünü uzatmak için önemlidir. Yukarıda verilen ipuçlarını uygulayarak yorganınızı temiz tutabilir ve daha uzun süre kullanabilirsiniz. Elyaf yorgan nasıl çamaşır makinesinde yıkanır? Elyaf yorganlar, temizliklerini korumak ve toz, kir ve diğer alerjenlerden arındırmak için düzenli olarak yıkanmalıdır. Çamaşır makinesinde yıkamak, yorganınızı hızlı ve etkili bir şekilde temizlemek için ideal bir seçenektir. İşte elyaf yorganınızı çamaşır makinesinde nasıl yıkayacağınız adımları.
Adım 1. Yorganınızı çamaşır makinesine yerleştirmeden önce etiketindeki talimatları kontrol edin. Eğer etiketinde çamaşır makinesinde yıkanabilir olduğunu belirten bir ibare varsa, yorganınızı çamaşır makinesine koymak güvenlidir. Adım 2. Yorganınızı büyük bir ön yıkama döngüsünde yıkayın. Soğuk veya ılık su kullanarak yorganı yıkayın. Ancak sıcak su kullanmaktan kaçının. Ayrıca, yorganınızı yıkarken mümkün olduğunca az deterjan kullanmaya özen gösterin. Adım 3. Yorganınızı ikinci bir yıkama döngüsünden geçirin. Bu sefer, çamaşır makinesine biraz deterjan ekleyin ve yorganı tekrar yıkayın. Bu, yorganınızın tüm pislik ve deterjanı iyice temizlemesine yardımcı olacaktır. Adım 4. Yorganınızı yıkama işlemi tamamlandıktan sonra, sıkma işlemi uygulamadan önce makinenin ayarlarını kontrol edin. Daha sonra, ılık bir su döngüsüne devam edin ve yorganı nazikçe sıkın. Adım 5. Yorganınızı çamaşır makinesinden çıkarırken dikkatli olun. Yorganınızı mümkün olduğunca düzgün bir şekilde çekmeye çalışın ve sıkmaktan kaçının. Ardından, yorganınızı havada veya düz bir alanda kuruması için asın. Bu adımları takip ederek elyaf yorganınızı çamaşır makinesinde doğru bir şekilde yıkayabilirsiniz. Bu, yorganınızın temizliğini ve tazeliğini korumanın etkili bir yoludur. Unutmayın, yorganınızı düzenli olarak yıkamak ve temiz tutmak, sağlıklı ve konforlu bir uyku ortamı sağlamak için önemlidir. Yıkama talimatları. Elyaf yorganlarınızı evde temizlemek istediğinizde, aşağıdaki talimatları takip etmeniz önemlidir. Öncelikle talimat etiketini kontrol edin. Her yorgan farklı özelliklere sahip olabilir. Bu yüzden hangi sıcaklıkta yıkanması gerektiğini ve hangi çamaşır deterjanını kullanmanız gerektiğini kontrol edin. Elyaf yorganınızı çamaşır makinesinde yıkamak isterseniz, büyük bir kapasiteye sahip olan bir makine kullanmanız önemlidir. Aksi takdirde, yorganın tamamen temizlenememesi ve etkinliğinin azalması olasıdır. Yorganın üzerindeki lekeleri önceden çıkarın. Bir leke sökücü sprey kullanarak veya lekeyi yumuşak bir bezle ovarak temizleyebilirsiniz. Yorganınızı ters çevirin ve çamaşır makinesine yerleştirin. Önerilen sıcaklıkta ve önerilen deterjan miktarında yorganınızı yıkayın. Mümkünse, hassas yıkama modunu seçin. Yıkama işlemi tamamlandığında, yorganınızı nazik bir şekilde sıkın ve fazla suyunu çıkarın. Elyaf yorganınızı kurutma makinesinde kurutmanız önerilmez. Bunun yerine, düz bir yüzeyde veya dışarıda gölgelik bir alanda kurumasına izin verin. Yorgan tamamen kuruduktan sonra, hafifçe silkeleyerek liflerini açın ve orijinal şeklini geri getirin. Yıkama talimatlarını takip etmek, elyaf yorganınızın uzun ömürlü olmasını ve temizliğinin en iyi şekilde sağlanmasını sağlar. Yorganınızı düzenli olarak temizlediğinizden emin olun ve talimat etiketini dikkatlice kontrol edin. Bu şekilde, sağlık ve hijyen açısından en iyi sonuçları elde edebilirsiniz. Yıkama sırasında dikkat edilmesi gerekenler. Elyaf yorganı yıkamadan önce talimatları okuyun ve izleyin. Yorganın etiketinde belirtilen sıcaklık ve döngü seçeneklerini kontrol edin. Makinenin ağırlık kapasitesine dikkat edin ve yorganın ağırlığına uygun bir çamaşır makinesi seçin. Elyaf yorganı yıkamak için yumuşak bir deterjan kullanın. Fazla deterjan kullanmaktan kaçının, çünkü bu yorganın durulama işlemini zorlaştırabilir. Yorganı tek başına yıkayın veya sadece aynı renkte ve kumaşta olan diğer ürünlerle yıkayın. Yorganı makineye yerleştirirken katlamayın ve yan yatırarak yerleştirin. Makineyi uygun ayarlarla çalıştırın ve yorganı nazik bir döngüde yıkayın. Yorganı yıkarken centrifuge etkinleştirmeyin, çünkü bu yorganın şeklini bozabilir. Yıkama işlemi tamamlandıktan sonra yorganı hemen çıkarın ve düz bir yüzeye yayın. Yorganı doğal bir ortamda kurutun. Güneşte veya rüzgarlı bir yerde. Direkt güneş ışığından ve aşırı sıcaklıklardan kaçının. Elyaf yorganı kuruturken zaman zaman düzeltin ve havalandırın. Böylece içerideki elyaflar düzgün şekilde dağılır. Tamamen kuruduktan sonra yorganı özenle katlayın ve uygun bir yerde saklayın. Elyaf yorganlarınızı yıkamak için bu adımları takip ederek uzun ömürlü ve hijyenik bir şekilde tutabilirsiniz. Dikkatli olmak ve doğru yıkama yöntemlerini izlemek, yorganın şeklini ve dolgunluğunu korurken, temiz ve taze bir uyku deneyimi sağlar. Bu talimatları uygulayarak, evde kolayca elyaf yorganlarınızı yıkayabilirsiniz. Elyaf yorganın elde yıkanması. Elyaf yorganlar genellikle çamaşır makinesinde yıkanabilecek kadar dayanıklıdır. Ancak bazı durumlarda elde yıkama tercih edilebilir. Elyaf yorganınızı elde yıkamak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Adım 1. Öncelikle yorganı büyük bir kaba veya küvete yerleştirin. Yorganınızın üzerindeki lekeleri veya kirleri hafifçe fırça yardımıyla temizleyin. Adım 2. Soğuk veya ılık su kullanarak yorganı ıslatın. Yorganı suyun içinde biraz bekletin. Böylece suyun derinlerine işlemesine ve kirleri çözmesine izin verin. Adım 3. Elde yıkama için uygun bir sabun veya deterjan seçin. Elyaf yorganlar için genellikle hafif veya hassas deterjanlar tercih edilir. Ürünün talimatlarına göre doğru miktarı kullanın. Adım 4. Yorganı suyun içinde dikkatlice ovalayın ve hafifçe sıkın. Böylece deterjanın tüm yorganın üzerine yayılmasını sağlayın. Leke veya kirli bölgelere dikkatlice odaklanın ve ovma işlemine devam edin. Adım 5. Yorganı iyice durulayın. Durulama sırasında yorganı sıkıştırmaktan kaçının, çünkü bu yorganın şeklini bozabilir. Suyunu iyice süzün ve sabun kalıntılarından arındırın. Adım 6.
Yorganı sıkıştırmadan hafifçe sıkın ve fazla suyu çıkarmak için iyice sıkın. Yorganı sert bir yüzeye serin ve doğal olarak kurumaya bırakın. Yorganı dümdüz yaymak, zamanla şeklini korumasına yardımcı olabilir. Not: Yorganınızın etiketindeki talimatları okumanız ve uygun bakım yöntemlerini takip etmeniz önemlidir. Bazı elyaf yorganlar makinede yıkanabilirken, bazıları yalnızca profesyonel temizlikçilere götürülerek temizlenebilir. Yorganınızın yıkama talimatlarına uyun ve uygun bakım yaparak yorganınızı temiz ve taze tutun. Adım adım elde yıkama yöntemi. Elyaf yorganı elde yıkamak, çamaşır makinesi kullanılmadan temizlenmek için ideal bir seçenektir. Elde yıkama yöntemi, yorganınızın ömrünü uzatır ve malzemesine zarar verme riskini en aza indirir. İşte adım adım elde yıkama yöntemi. Adım 1. Öncelikle yorganın etiketini kontrol edin. Eğer etiketinde elde yıkama öneriliyorsa, bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Adım 2. Büyük bir leğen veya küveti hazırlayın. Elyaf yorganınız rahatça sığabileceği bir alan seçmek önemlidir. Adım 3. Leğeni veya küveti ılık suyla doldurun. Suyun sıcaklığı, yorganın malzemesinin dayanıklılığına bağlı olarak ayarlanmalıdır. Sıcak su, bazı elyaf yorganların yapısını bozabilir. Bu nedenle genellikle ılık su önerilir. Adım 4. İyi bir yorgan deterjanı seçin. Elyaf yorganlar için uygun olan birçok deterjan bulunmaktadır. Deterjanın talimatlarını dikkatlice okuyun ve kullanım oranını doğru bir şekilde ayarlayın. Adım 5. Deterjanı suya ekleyin ve iyice karıştırın. Deterjanın tamamen çözündüğünden emin olun. Adım 6. Yorganınızı suya daldırın ve hafifçe sıkın. Yorganı suya batırarak ve hafifçe sıkarak deterjanın tüm yorgana yayılmasını sağlayın. Ancak yorganı fazla sıkmamaya dikkat edin. Çünkü bu elyafları sıkıştırabilir ve etkili bir şekilde temizlenmesini engelleyebilir. Adım 7. Yorganınızı suyun içinde bir süre bekletin. Bu süre, deterjanın etkili bir şekilde yorganın tüm yüzeyine nüfuz etmesini sağlar. Yorganı suyun içinde karıştırarak veya hafifçe sallayarak temizliği daha da artırabilirsiniz. Adım 8. Yorganı suyun içinden çıkarın ve temiz suyla durulayın. Yorganı durulamak için temiz bir su kullanın ve tüm deterjanın iyice çıktığından emin olun. Adım 9. Yorganı sıkarak fazla suyunu çıkartın. Yorganı sıkarken yavaşça ve nazikçe sıkın. Bu şekilde elyaf yapısına zarar verme riskini azaltırsınız. Elyaf yorganı temizlemek için bu adımları takip ederek, yorganınızın temiz, taze ve hijyenik kalmasını sağlayabilirsiniz. Elde yıkama yöntemi sayesinde yorganınızın ömrünü uzatırken aynı zamanda malzemesine zarar verme riskini de en aza indirmiş olursunuz. Elyaf yorganı nasıl çamaşır makinesinde yıkamam gerekiyor? Elyaf yorganı çamaşır makinesinde yıkamak için büyük bir yıkama makinesi kullanmalısınız. Yorganı çamaşır makinesine yerleştirirken ağır programı kullanmanız önerilir. Sıcaklık ayarını da uygun düzeyde ayarlamalısınız. Çamaşır makinesinde elyaf yorganı yıkamanın zararı var mı? Çamaşır makinesinde elyaf yorganı yıkamak, yorganın ömrünü kısaltabilir ve dolayısıyla kalitesini etkileyebilir. Yorganın içindeki elyafın dağılma veya sıkışma riski vardır. Ancak, çamaşır makinesinde yıkamak pratik bir yöntemdir. Elyaf yorganı elden nasıl yıkamalıyım? Elyaf yorganı elde yıkamak için büyük bir leğen veya küvet kullanabilirsiniz. Ilık suyla doldurun ve uygun deterjanı ekleyin. Yorganı hafifçe bastırarak yıkayın ve iyice durulayın. Ardından, kurutmak için asarak veya düz bir zemine sererek kurutabilirsiniz. Elyaf yorganı ne sıklıkla yıkamalıyım? Elyaf yorganı genellikle yılda bir veya iki kez yıkamak yeterli olacaktır. Ancak, yorganınızın kullanım sıklığına ve kişisel tercihlerinize bağlı olarak daha sık veya daha az sıklıkla yıkayabilirsiniz.